Halam burada mı?
Yok Tarık Bey.
Peki Sıla? Sıla nerede? Geldi mi hiç buraya?
Sıla gitti.
Ne? Hala? Ne diyorsun sen? Nereye gitti Sıla?
Bilmiyorum oğlum. Adresini, yerini, yurdunu söylemedi. Çekti gitti.
Hala söyler misin nereye gider Sıla? Köyüne mi döndü yoksa?
İstanbul'a gitti çocuğum.
Hayal ettiğim gibi olmadı. Sensiz gidiyorum hayallerimin şehrine. Sensiz bir hayata, sensiz bir dünyaya. Bizim için hazırladığın o evde hiç yaşayamayacağımız hayatımızı anlattın ya bana. Orada durdu hayat benim için. Kalbim, ruhum o evde kaldı. Kalbimi sana bırakıp gidiyorum. Seninle yaşadığım o güzel anıları götürüyorum yanımda. Sen hiç bilmesen de kalbim hep senin için atacak. Hiçbir göze senin gibi bakamayacak gözlerim. En güzel hayalimdin sen benim Tarık. Şunu bil ki ben seni sevmekten hiçbir zaman pişman olmayacağım. Elveda.
Tarık. Seninle biraz konuşmam lazım. Gel. Meltem'e dönmüşsün, doğru mu?
Ne? Yok öyle bir şey.
Sıla sizi görmüş otelde.
Allah kahretsin.
Ne yani? Öyle bir şey yok mu diyorsun?
Tabii ki yok hala. Meltem dosyası kapandı benim için artık.
O zaman ne işin vardı Meltem'in odasında?
Hala biliyorsun bak Meltem'in evine hırsız girdi. Otelde kalmak istedi. İş yemininde de bir sorun yaşadık zaten. Ben karşı odasında kalıyordum. İşte korkuyorum, uyuyamıyorum deyince uyuyana kadar yanında kaldım sadece. Hepsi bu. Allah kahretsin ya.
Ah be oğlum. Bak kızcağız sizi öyle görünce perişan olmuş, yıkılmış. Acısını da aldı yanına, Ankara'yı terk etti. Git bul onu. Düş peşine oğlum, hadi.
Madem Sıla bana sormaya bile gerek duymadı, bir iz bile bırakmadan arkasını dönüp gidebildi, kendi bilir.
Ben kimseyi yolundan döndürecek değilim.
Tarık yok artık. Ondan ayrı kalmaya nasıl dayanacağım ben? Bu acıyla nasıl başa çıkacağım? Allah'ım sen dayanma gücü ver bana.